Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda oyun sırasında bildirimleri nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Gaming Hub uygulamasına giriyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üstte bulunan üç noktaya dokunuyoruz ve Game Booster seçeneğini seçiyoruz. Açılan sayfada oyun sırasında engelleme ayarlarına giriyoruz. Oyun sırasında bildirimleri kapatmak için en üstteki bildirimler ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede oyun oynarken bildirimlerin gelmesini engellemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.